Sen çık ve salın. Gün akşamlıdır. Tükeniyor yok oldu bile sevgi. Yazılsın tarihi ve sezilsin. Sonlanışı aşkın artık o yok ki. Öyleyse gülüm neye yarar ki bilim. Ezelden ölümün ettiği zulüm granit kayalara yazılsın. Umardık yüreğimizin yazıtları. Yani o kayalar bir de kanımız bir gün lar olacak ve Ah kuzu, bıçak hep senin Kirlenmiş çöllerde şimdi la Teneke kutu ve çöpler yanında yüreğiniz nar olmaz asla. Yeridir bu yürek şimdi ezilsin. Yazılsın tarihi ve sezilsin. Bir zaman şimdi yok sevgi. Sen çık ve salın şunu da bil ki küskün giden gidenler yer altına. Nice gevher bedenler çürüdüler. Gevher canlı gibi ki bağlıyor hala. Tek sahipli ve çok yüzlü bir tebesün Özlem ve buluşmalar hep onunla. Ben kınanma hırkasını kendim giydim eğlime. Bu nesil gönderme, sağ töre kadehine taşa çalma kime Bu kimi ilgilendirir beyefendi? Çünkü nice beden gevher misali arzın sandukasına kondu. Ah çık ve salın ki gün akşamdadır. Dilim ise olacak yakındır. Ama yüreğimin kanı ve kayalar la olmayacak ve dahşanlar o kuzu bıçak hep senin boynuna. Sen çık ve salın gün akşam